Hazırım başkanım. Sayın Bakan, Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın bütçesini konuşmak için buradayız. Ya şöyle bir bakıyorum Sayın Bakan, yani bu enerji meselesinde geçmişten baktığımızda tabii bu Cumhuriyet'in ilk yıllarında devlet eliyle yapılıyormuş bu mesele. Fakat daha sonra 1985 yılından sonra 21 tane değişiklik yapılmış ve 2004'te, yani 2002'den sonra AKP iktidarından sonra esas orada çeşitli uluslara ve şirketlere, yani özel sektöre madencilik yapmasının önü açılmış. Ne olmuş açılınca? Aslında işte o kırılımda şu meydana gelmiş. Yani onunla birlikte ormanlar, işte ağaçlandırma alanları, özel koruma alanları, milli parklar gibi veya tarım alanları gibi, hatta konut alanlarının olduğu yerler, su havzaları dahil her nereleri var ise bütün her şeyin madenciliğe açılma tarihi 2004 yılında. Yani dünyadaki mevzuata göre Türkiye'de madencilik yapılması yasak olan hiçbir yer şu anda yok. Dolayısıyla bunu rakamlarla da açıklayacağım biraz sonra. Diğer bütün ülkelerin madencilikle ilgili mevzuatında yapılması yasak olanlar net olarak yazılmış olmasına rağmen bizim ülkemizde ne yazık ki vahşi madenciliğin en sert şekilde uygulandığı Filipinler'de dahi, orada dahi nelerin yapılmayacağı belli olmasına rağmen Türkiye'de ne yazık ki herhangi bir sınırlama yok. Sayın Bakan, bu maden dediğimiz şeyler ya bunlar milyonlarca yılda oluşuyor. Yani ve her birimizin atalarının bedenlerinden de dahil çeşitli canlıların vesaireyle oluşan ve kamuya ait olan bir yeraltı zenginliğidir. Dolayısıyla kamu adına kullanılması lazım. Kaynağının doğru yerlerde olması lazım bunun. Fakat bizim ülkemizde yapılan madencilik faaliyetinin içinde hani bunları 5 gruba ayırıyoruz. Bizim kökten madenciliğe karşı olduğumuz değil ama madencilik faaliyetlerinin içinde özellikle 4. grup maden faaliyetleri olarak adlandırılan ve siyanür yoluyla altını topraktan ayıran biçimine biz diyoruz ki bu doğru değil. Bu gelişmiş olan hiçbir yerde yok. Sadece bizim ülkemizde var ve bunun nedeni de bu ülkelerde bu faaliyetleri yapan şirketlerin düşük vergi ödemelerinden kaynaklanıyor. Bir başka tanımlama yapalım. Bu madencilik meselesinin gayri safi yurt içi hasıla içindeki bir payına baktığımız zaman dünyadaki örnekler şöyle. Yani ABD'de %5 gayri safi milli hasıla içinde, Almanya'da %4, Kanada'da %3.7, Güney Afrika'da en yüksek gibi görünüyor, 6,5 civarında, %6,5. Türkiye'de ise bizim gayri safi milli hasıla içindeki payı %1.2.
Şimdi buradan baktığımız zaman bizim aslında karşı geldiğimiz yerde bu %1.2'nin içinde kalmış olup belki de bu 1.2'nin %25'ine tekabül edebilecek olan altını siyanürle topraktan ayrıştırma metoduna karşıyız. Ama yapılan madencilik faaliyetleri ile ilgili bazı örnekler vermek isterim. Ben Rize'nin milletvekiliyim. Orada mesela 2 tane taş ocağımız var. Taş ocağı zararlı bir maden faaliyeti sayılmayabilir. Ama bitirdiğinizde rehabilitasyonunu yapıp toprak örtüsünü eskisi gibi yapıp bitkisini koyarsanız kabul edilebilir bir şeydir. Fakat şimdiye kadar yapılmış olan faaliyetlerin hiçbirinde İkizdere'de, Fırtına Vadisi'nde vesaire yerlerde bu faaliyetlerin rehabilite edildiğini hala 10 yıllardır görmedik. Dolayısıyla burada böyle bir sorun var. Yani bu sorumlulukta tabii elbette sizin payınız var. Şimdi bir başka mesele de madencilikle ilgili bilgilenme meselesi. Ne yapıyor bu faaliyetleri düzenleyen kurum? Maden ve Teknik, Maden ve Planlama Genel Müdürlüğü, MAPEG diye adlandığımız kurum yani. Şimdi bu kuruma ben gitsem desem ki bize çok oluyor böyle yani, bizim vatandaşlarımız çok soruyor. Ya benim tarlam ya da işte kullandığım ormanın kendisi bu maden sahası olarak ilan edilmiş alanların içinde mi diye sormaya kalksak, bırak vatandaşı, ben milletvekili olarak dahi bu kurumdan bilgi alamıyoruz. Ama olması gereken nedir? Yapılacak olan faaliyetlerin beni ne kadar etkileyebileceğini kendimin karar verip onunla ilgili benim size uyarılarımı yapmamdır. Bununla ilgili fırsat verilmiyor. Ne olmuş bu durumda o zaman? Neyse ki Tema Vakfı diye bir vakfımız var. Allah razı olsun. Tema Vakfı 200 bin TL'nin daha üzerinde fazladan size para ödeyerek gelmiş MAPEG'ten 15 ilin maden ruhsatlandırmasına ilişkin verileri almış. Biz de bir şekilde oradan öğrendiğimize göre Türkiye'nin birçok yerine maden ruhsatı vermişsiniz. Tane tane aslında anlatmam çok ifade etmeyebilir ama yani mesela birkaç bir örnekle yapmak istiyorum. Şehirlerden de örnek verebiliriz. Yani Kaz Dağları'nda mesela %79, ormanların %80'i. Tokat'ta %46, işte Karaman'da %55, Tunceli Erzincan'da %52, Zonguldak'ta %72, Bartın'da, Eskişehir'de %71, Muğla'da %59, Rize %55 benim bölgem, Ordu'nun %58, yani yaklaşık olarak bütün illerin neredeyse %70'i maden sahası olarak ilan edilmiş halde. Şimdi bu durumda tabii bu şöyle de bakıyor olabilirsiniz. Yani siz anlıyorum bir işte ruhsatı verilmiş olanlar var, işletme sahası olarak ruhsatlandırmış olanlar var. Bunlar var, doğru. Eğer bu bilgilerimin yanlış olduğunu düşünüyorsanız ben o bilgiler MAPEG'ten bize verildi, bize değil de Tema Vakfı'na verildi. Ben size onları da takdim ederim Sayın Başkan, Sayın Bakan. Dolayısıyla Bu veriler bizde vatandaşta çok büyük bir ürküntü yaratıyor. Biz kendi topraklarımızda, Karadeniz için söylüyorum özellikle, rahatlıkla az da olsa geçinebilen insanlarız. Tarım yaparız, hayvancılık yaparız, çay üretiriz falan filan ama şimdi işlediğim çay tarlasında, kullandığım ormanda, akan deremde, orada HES, burada maden ocağı, burada bilmem ne dediğiniz zaman bizim yaşam alanlarımıza ciddi bir müdahale yapmış oluyorsunuz ve bununla ilgili bizden hiçbir görüş almamış oluyorsunuz. Şimdi mesela bir tane örnek vereceğim. Rize'nin Çayeli Madenli diye bir bölgesinde bir tane maden ocağınız var. Madenli. 1994 yılında sanıyorum o ocak işletmeye alınmış. Demişler ki vatandaşlara o zaman, hiç merak etmeyin, size hiçbir şey olmayacak. Birinci galeriyi açıyoruz, patlatmalar yaptık. İşte size eviniz zarar görebilir. Siz buradaki evinizi bize satın. Gitmişler onlar Çayeli'nden ev almışlar kendilerini oradan aldıkları parayla. Demişler ki tarımı da sürdürebilirsiniz. Şimdi Madenli bölgesinin muhtarları, bölge insanı diyor ki vekilim bizim maden ocağının üstü tamamen çöktü. Artık obruklar oluştu. Biz orada çay tarlalarımızda tarım yapamaz hale geldik. Üstelik de şimdi Çayeli'nden Madenli'ye gitmemiz, gelmemiz, yol parası verdiğimizde de bırak çay parasını yani mümkün değil geçinebilmemiz, pişman olduk diyorlar. Ne oldu? 94, 2024, 20 yıl içinde bu maden ocağının verdiği zararlar tane tane ortaya çıktı. O günlerde yüksek bir bedel gibi görülüp razı edilen insanların yıllar sonra buradan zarar ettiği ortaya çıktı. Madenin dünyanın hiçbir yerinde insanlara tabii ki batıda yapıldığı biçimi hariciyle söylüyorum. Yani dünyada, Türkiye'de hiçbir faydası yoktur. Şimdi Manisa'daki Fernas işçileri biliyorsunuz Sayın Bakanım, geldiler burada çok haklı bir mücadele verdiler ve istedikleri aslında bir şey, 3-4 tane başlık vardı. Bu başlıklar neydi bir hatırlayalım. 6 arkadaşımızı işe iade edin, makul bir ücret verin veya <clears throat> sendikal hakkımızı da işte sağlayın. Ama en önemli şey söylüyorum, sizi ilgilendiren kısmı. Maden ocağı işçisi diyor ki ben ocağa girerken kendimi güvende hissetmek istiyorum. Kendimi güvende hissetmem için de bana devlet diyecek ki ben senin iş sağlığı ve iş güvenliği konusunda teminatın benim. Bunu söylemeyip de bu teminatı özel şirketlere bıraktığınız zaman orada yaşanacak olan iş kazalarından deneyimlerinde çok gördüğümüz gibi işçiler asla gerçekten tazminatını alamayız duruma geliyorlar. Sayın Bakan, Bulgaristan'a ve Yunanistan'a doğalgaz ihraç etmeyle, hatta birkaç ülkeye de doğalgaz ihraç etmeyle ilgili cümlelerinizi Karadeniz'den duydular. Kızdılar size.
Dediler ki ya bizim daha Rize'de gaz verilmemiş bir sürü yerimiz var. Ben Yunanistan'ın, Bulgaristan'ın vatandaşından daha mı kıymetsizim? Niye benim doğalgazım verilmiyor da ihracat yapılıyor diye haklı olarak vatandaşın sitemi var. Bizim görevimiz onu size iletmektir. Trabzon'un da Rize'nin de insanlara gaz vereceğiz deyip sözleri verilmiş ama sözler yerine getirilmemiş. Bu kış kömür almayın demişler. Bir bitiriyorum. Çok az kaldı, bitiriyorum. Bu kış kömür almayın demişler Rizelilere. Rizeliler de kömür almamış. Şimdi doğalgazı verememişler. İnsanlar isyanda. Emeklisi var, yaşlısı var vesaire vesaire. Elektrik kesintileri bütün vekillerimizin şikayet ettiği gibi çok yoğun biçimde orada da var. Yani <clears throat> gün geçmiyor ki en fazla bir ya da iki gün içinde kesinti olmasın. İleti, enerji nakil hatlarındaki iletiler çok yüksek. Elbette ruhsatlı veya ruhsatsız bir sürü yapılar enerji ihtiyacını meydana getiriyor. Ama bu enerji ihtiyacına ilişkin yeni bir hat ya da çalışma Enerji Bakanlığı tarafından ya da AKSA neyse orada kurumlar tarafından yapılmamaktadır. Sayın Bakan, enerji ihtiyacını doğuran şey benim evimde yaptığım bir tane ampulün ikiye çıkması değil. Ya da araçtaki de enerji ihtiyacı o değil. Aracın ihtiyacını da gelen şirket Çinli karşılasın. Efendim nedir o araçlara takacağınız takip sistemini de araç firmaları karşılasınlar. Yani <clears throat> bitiriyorum. Yani enerji ihtiyacı olan şirketler kendileri bu planlamayı yapmalıdır. Benim vatandaşımın cebinden hiçbir şey çıkmamalıdır. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.